Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde fonksiyonlar konusundan kritik bazı soruların çözümünü yapacağız. F'in tersinde iki x eşittir g x eksi iki olduğuna göre f bileşke g iki kaçtır? Fonksiyonların tersinde fx eşittir y ise x ile y yer değiştirdiği zaman fonksiyonun tersi alınır. Yani f'in tersinde y eşittir x olur. Bir fonksiyonun tersinin tersini aldığımız zaman fonksiyonun kendisini bulmuş olur. Bileşke fonksiyon ise f bileşke g x dediğimiz işlem sağ taraftaki fonksiyonu sol tarafta yerine yazmaktır. Yani ikinci fonksiyon g fonksiyonu f'de yerine yazmak şeklinde biliyoruz. Bu bilgileri buraya uygulayacak olursak şuradaki işlemi sol tarafa iki x'i sağ tarafa attığım zaman x ile y'yi yer değiştirmiş olurum. Yani fonksiyonun tersini almış olurum. Tersinin tersi ise düzü olacağına göre burası f içeride g x eksi iki eşittir iki x olur. Şimdi bize sorulan soru f'te g iki soruluyor. Yani g ikiyi bulmamız lazım öncelikle. Şurada g ikiyi bulabilmemiz için x yerine dört yazmalıyız. X yerine dört yazdığım zaman f'te g iki eşittir iki çarpı dörtten neye eşit olacak? sekize eşit olur. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu fx eşittir mutlak değer x bölü bir artı mutlak değer x biçiminde tanımlanıyor. Buna göre eksi iki virgül bir aralığının f fonksiyonu altındaki görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Görüntü kümesi x yerine sayıları yazdığımızda bulduğumuz sayıların kümesidir. Eksi ikiden başlayalım. X yerine eksi iki yazdığımda eksi ikinin mutlak değeri ikidir. Bölü bir artı eksi ikinin mutlak değeri artı iki. Buradan sonuç iki bölü üçe eşit olur. X yerine bir yazdığımda, ama bir yazdığımda eşit olmayacak çünkü açık aralık var. bir yazdığımda yukarısı bir olur, aşağısı iki olur. Buradan bir bölü iki açık aralık gibi olur. Mutlak değer olduğu için mutlak değerde en kritik sayı İçerisini sıfır yapan sayıdır. O zaman x gördüğüm yere sıfır yazalım. sıfır olur yukarısı, aşağısı bir olur. sıfırın bire bölümü sıfır olur. Başka sayılar da yazabiliriz ama şu anda bulabileceğim sıfır bir kere yazdığım zaman sıfırı bulacakmışım. Ve buranın en küçük değeri de sıfır olur. Çünkü mutlak değer en küçük değeri sıfır olur. Mutlak değerin en küçük değeri sıfır olur. bir ile topladığımız zaman aşağısı da bir olur. sıfırın bire bölümü de sıfıra eşittir. Bir kere sıfır kapalı aralığı olacak. Yani B ve C şıklarını götürdüm. Şimdi iki bölü üç buldum. O zaman ne olacak? sıfır ile iki bölü üç aralığında olacak. Fx fonksiyonu her x eleman sıfır virgül üç için fx eşittir iki x artı bir biçiminde tanımlanıyor ve her x gerçel sayısı için fx eşittir fx artı üç eşitliğini sağlıyor. Buna göre f altı, f yedi, f sekiz toplamı kaçtır? Şimdi fx eşittir fx artı üç. Yani bu fonksiyonun periyodu üç. Her üç sayıda bir aynı yere geliyor demektir bu. Mesela ben x yerine bir verirsem f bir kime eşit olur? f dörde eşit olur. Peki bir dörde üç fazlası, bir üç fazlası kime eşit olur? yediye eşit olur. Yani f bir, f dört, f yedi bundan sonraki f on birbirine eşittir. Sonra x yerine iki yazdığım zaman kime eşittir? F beşe eşittir. E beş yazarsam f beş de f sekize eşit olur. Üçer üçer arttırıyorum. F sekize eşit olur. üç yazdığım zaman f üç, üç fazlası olan f altıya eşittir. Ama burada şöyle bir durum var. Ben x'leri sıfır ile üç aralığında alacağım. Ve buradan f bir, f dört, f yediyi bana f yediyi soruyor ama aslında ben kimi bulacağım? f biri bulacağım. f sekizi soruyor, f ikiyi bulacağım. f altıyı soruyor, f üçü bulacağım. Bunları bulduğum zaman sonucu bulmuş olacağım. f üç kime eşit? iki çarpı üç altı, bir de gelecek yediye eşit. f bir kime eşit? f bir de üçe eşit. f iki kime eşit? f iki de beşe eşit. Bunları topladığım zaman sonuç on beşe eşit olur. Fx eşittir x kare eksi iki x eksi bir ifadesiyle verilen fx fonksiyonunun ters fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? İkinci derece bir fonksiyon verilmiş, ters fonksiyondan bahsediyor. O zaman bu ifadeyi biz tam kareye tamamlıyoruz. Yani nasıl yazmamız lazım bunu? X kare eksi iki x eksi ikinin yarısı eksi birdir. Onun da karesini alırsam artı bir gelecek. Buraya artı bir yazıyorum. Eksi bir olabilmesi için eksi iki yazıyorum. Şu ifade nedir? X eksi birin karesidir. Yani öncelikle şöyle yazıyorum. Y eşittir x eksi birin karesi eksi iki. Eksi ikiyi sol tarafa atarsam y artı iki eşittir x eksi birin karesi. Her iki tarafın karekökünü alırsam, şu şekilde karekökünü aldım. Kareköklü bir ifadenin içerisinde kareli bir ifade varsa o dışarıya mutlak değer olarak çıkacaktır. Yani buradan gelecek olan ifade karekök içerisinde y artı iki mutlak değer x eksi bir. Bu mutlak değeri de atmam lazım. Onu nerede kullanacağım? Şurada. X sayısı birden büyük bir sayıymış. X sayısı birden büyükse burası ne olur? Pozitif olur. Pozitif olursa dışarıya aynen çıkar. Yani x eksi bir olarak çıkar. Burası da y artı ikinin karekökü. Eksi biri de sol tarafa attığım zaman bir artı karekök içerisinde y artı iki eşittir x. Bir fonksiyonun tersi x ile y'nin yer değiştirmesidir. O zaman fonksiyonumuzun tersi ne olacak? bir artı x ile y'yi yer değiştirirsem x artı iki eşittir. Bu da ne olur? Fonksiyonun tersi olur. Bir denklem vermiş. Denklemin grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Mutlak değerli bir denklem. Mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer kritik noktadır. Kritik noktamız kim? X eşittir birdir. Şimdi burada kritik noktayı yerine yazacağız. Sıfırı yazabiliriz. Yine mutlak değerde kullanacağımız işlemler. F biri bulmaya çalışalım. F bir kime eşit? Burası sıfır olur.
Buradan ne gelir? Eksi bir. F sıfır kime eşit olur? Buradan eksi bir dışarıya bir çıkar. F sıfır da bire eşittir. Evet, bir de kırılma olacak. D şıkkında böyle bir durum yok. Bu çok bir avantaj sağlamadı. F bir eksi bire eşit olacakmış. F bir sıfırmış. A şıkkı olmaz. B şıkkı olabilir. C şıkkı boşluk olduğu için olmayacak. E şıkkı yine boşluk olduğu için olmayacak. O zaman cevabımız B şıkkı olur. A kümesinin eleman sayısı iki n artı sekiz, B kümesinin eleman sayısı üç n eksi yedi olmak üzere A kümesinden B kümesine tanımlı bir f fonksiyonu örten fonksiyon olduğuna göre n'nin alabileceği değerler kaç tanedir? Örten bir fonksiyon olacak diyor. A kümesinden B kümesine örten bir fonksiyon yazmış olsak, mesela burası bir, iki, burası da A, B. Örten bir fonksiyon yazsak ikinci kümede açıkta eleman kalmayacak. Yani kümenin eleman sayıları birbirine eşit olabilirmiş. Buradan bir durum geldi. Acaba başka nasıl bir şey olabilir? Aynı kümeleri yazmış olsam A kümesine bir, iki desem ama B kümesine sadece A desem, bir A'ya gitse iki de A'ya gitse yine örten bir fonksiyon oldu mu? Oldu. Çünkü ikinci kümede açıkta eleman kalmadı. Yani şöyle bir durum da olabilirmiş. B kümesinin eleman sayısı A kümesinin eleman sayısından küçük de olabilirmiş. Bu iki durumu birleştirdiğimiz zaman şöyle bir durum çıkacak. B kümesinin eleman sayısı A kümesinin eleman sayısından küçük veya eşit olabilir. B kümesinin eleman sayısı üç n eksi yedi küçük eşittir iki n artı sekiz. iki n'i sol tarafa attım n, n küçük eşittir on beş. Şimdi eleman sayısından bahsediyor. Eleman sayısı dediğimiz işlem ne olacaktır? Sıfırdan büyük olacaktır. Fonksiyon olabilmesi için boş küme olmaması lazım. Yani üç n eksi yedi sıfırdan büyük olmalı. Bu da sıfırdan büyük olmalı. Artılı olanlarda bir problem oluşturmaz ama eksili olanlarda oluşturur. Mesela burada n yerine bir veremeyiz. N yerine iki veremeyiz. En az kaç vermeliyiz? üç vermeliyiz. Normal şartlarda on beş tane eleman varken birden başlayıp on beşe bir ile ikiyi iptal ederseniz geriye on üç tane tam sayı değeri kalır. Şekilde y eşittir f dört x eksi bir fonksiyonun grafiği verildiğine göre f'in tersinde beş artı f eksi bir artı f'in tersinde sıfır toplamı kaçtır? Şimdi bize bir grafik verilmiş ama fx'in grafiği değil, f dört x eksi birin grafiği. Bunlarda yaptığımız işlem şudur. X yerine eksi iki verelim. Eksi iki verdiğimiz zaman biz neyi buluruz? F eksi dokuzun kime eşit olduğunu buluruz? Sıfıra eşit olduğunu buluruz. X yerine sıfır verdiğimizde f eksi birin üçe eşit olduğunu buluruz. X yerine iki verdiğimiz zaman f yedinin beşe eşit olduğunu buluruz. Ama burada x ile y yer değiştirebilir. Şunları da bulabiliriz. F'in tersinde sıfır eksi dokuz, F'in tersinde üç eksi bir, F'in tersinde beş yediye eşit olur. Peki bize neyi sormuş? F'in tersinde beş. Kime eşit? yediye eşit. Artı f eksi bir, f eksi bir üçe eşit. Artı f'in tersinde sıfır. F'in tersinde sıfır eksi dokuza eşit. yedi, üç, on, dokuz çıkardık. Cevabımız bire eşit olur. X büyük sıfır olmak üzere fx artı iki eşittir x çarpı fx. f dört yedi bölü dört olduğuna göre f sekiz kaçtır? Bir kere bu sorularda şuradaki fark önemli. Yani kaç farkımız? Farkımız iki. Demek ki x yerine vereceğimiz sayıları ikişer ikişer artıracağız. Bana f dördü vermiş, f sekizi sormuş. X yerine dört yazdığımda burası f altı olur. dört çarpı f dört olur. İkişer ikişer gideceğim için ikinci vereceğim sayı altı olmalı. altı verdiğimde f sekiz olur. altı çarpı f altı olur. Bu tür işlemlerde yapacağımız işlem taraf tarafa çarptığımız zaman yerine yazıp da yapabiliriz. Ama daha fazla olduğu zaman bunu kullanabilirsiniz. F altılar ne olur? Gidecektir. Kalan işlem f sekiz eşittir yirmi dört çarpı f dört olacak. F dördü vermiş bize yirmi dört çarpı yedi bölü dört. dört ile yirmi dördü sadeleştirdim altı. Buradan da cevap kırk ikiye eşit olur. F bileşke G'nin tersi üç x artı iki eşittir fx artı iki olduğuna göre gx aşağıdakilerden hangisidir? Şu özelliği kullanabiliriz burada. Fx eşittir y ise x ile y'yi yer değiştirdiğim zaman f'in tersinde y eşittir x'tir. F'in tersi ile f işleme girdiğinde birim fonksiyon çıkar. Şimdi buna bir bakalım. Buradan bir kere şu işlem f g'nin tersinde üç x artı iki eşittir f x artı iki şeklinde yazılır. Şurasını içeriye, burasını da dışarıya attığım zaman fonksiyonun tersini almış olurum. Ne olur? F'in tersinde f x artı iki eşittir g'nin tersinde üç x artı iki olur. Şimdi burada f'in tersi var. Bir de f'in kendisi var. Bu etkisiz, yani birim fonksiyondur. E birim fonksiyonda işlem x artı iki olarak çıkacak. Çünkü etkilemeyecek bunu. O zaman buranın sonucu x artı iki eşittir g'nin tersinde üç x artı iki. üç x artı ikiyi sol tarafa, x artı ikiyi de sağ tarafa attığım zaman işlemimiz şöyle gelecek. G x artı iki eşittir üç x artı iki. Fonksiyonun kendisini bulacakmışız. O zaman ben x gördüğüm yere x eksi iki yazacağım. Burada da x gördüğüm yere x eksi iki yazacağım. Yazdığım zaman burası gx olur. Çarptık, üç x geldi. üç ile eksi ikiyi çarptım. Eksi altı artı iki. O zaman ne olacak? Eksi dörde eşit olur. Reel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonların grafikleri çizilerek çeşitli simetri işlemleri uygulanıyor. Bu işlemlerin bazılarında aşağıdaki bilgilere ulaşılıyor. F fonksiyonun grafiğinin orijine göre simetri çizildiğinde kendisiyle çakışıyor. Şimdi bunun orijine göre simetri çizildiğinde çakışması demek fonksiyonun tek fonksiyon olması demek. Yani f eksi x eksi fx'e eşittir. G fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre simetri çizildiğinde kendisiyle çakışıyor. Y eksenine göre simetri çizildiğinde kendisiyle çakışıyorsa o zaman g fonksiyonu da çift fonksiyondur. Yani g eksi x gx'e eşittir. Tek fonksiyon, çift fonksiyon. F ve G fonksiyonlarının grafikleri A ve B noktalarında kesişiyor diyor. Buna göre F bileşke G bir eksi G bileşke F dört ifadesinin sayısal değeri kaçtır? Burada F ve G fonksiyonların bu noktalarda kesişmesi demek şu demektir. Ben x gördüğüm yere eksi bir yazarsam f fonksiyonunda sonucum eksi dörde eşittir. Aynı zamanda eksi dört yazdığım zaman da Kime eşitmiş? bire eşitmiş. Eğer fx fonksiyonumuz tek fonksiyonsa burada x gördüğüm yere bunun eksilisini yazdığım zaman, yani f bir yazdığım zaman sonucun da eksilisini alacağım. Yani f bir kime eşit olacak? dörde eşit olacak. Aynı şekilde x gördüğüm yere eksi x yazdığım zaman, yani dört yazdığım zaman bu sonuç kime eşit olacak? Eksi bire eşit olacak. G fonksiyonu için g eksi bir kime eşittir? O da eksi dörde eşittir. G eksi dört de kime eşittir? bire eşittir. G fonksiyonu çift fonksiyon olduğuna göre x gördüğüm yere eksi x yazdığım zaman sonuç değişmez demektir. Yine aynı şekilde buradan da G dört yazdığım zaman sonuç kime eşit olacak? bire eşit olacak. Şimdi bu işlemi buraya taşımış olalım. Bu eşitlikleri sırayla yazalım. F'de G bir eksi G'de F dört eşittir. G bir kime eşit? G bir eksi dörde eşit. O zaman burası F eksi dört eksi F dört kime eşit? F dört eksi bire eşit. G eksi bir eşittir. F eksi dört kime eşit? F eksi dört bire eşit. Eksi G eksi bir kime eşit? G eksi bir eksi dörde eşit. Ve buradan sonucumuz beşe eşit olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Yeni derslerden haberdar olmak için kanalımıza üye olmayı unutmayalım.